Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirminin son günlerinde bir maç yapmak istedim. Hmm, kondisyon durumlarımıza bakıyoruz. Evet, kadro şu şekilde. Karşıda Manchester United var. Ee, online maç atmak istemedim açıkçası. Çünkü e, oyunda hile yapanlar var. İşte internetlerini açıp kapatıp Wi-Fi açıp kapatıp bizim rankımızı düşürüyorlar. O yönden çok sıkıcı. Evet. Bruno Fernandes. De Jong'la aldık. De Jong. Bekledik. Ronaldo'yu gördük. Ronaldo döndü içeri. Levo o da verdi. Messi. Hayır. De Jong'dan uzaklardan. Ronaldo indirir misin? Şimdi Arnold. Sakiniz. De Jong. Arnold kaçacak sandım ya. Aldık, tamam, güzel. Hayır, yanlış yere döndü. Pogba. Pogba'ya geçtik. Kevin De Bruyne. Çok güzel bir şut çektik. Güzel bir şuttu Kevin De Bruyne'den. Ama De Gea kurtarıyor. Şimdi Arnold şöyle Kevin De Bruyne'e doğru. Kevin De Bruyne olmadı. Kalecide kaldı top. De Gea oyunu başlatıyor. De Ligt mı, Martial mı? Martial indirdi. Şimdi Rashford sağ kanattan geliyor Rashford. Rashford döndü. Van Dijk'e geçti. Faul aldılar. Faul aldılar. Çok güzel bir noktadan faul aldılar. Gol atabilirler. Penaltı mı? Bruno Fernandes. Hayır hayır hayır. Şuraya atacak derken ters köşe. Ters köşe yaptılar. Bruno Fernandes bir sıfır yapıyor. İçeride olmuş faul. Şöyle oyunun sesini biraz açalım. Şimdi Lewandowski ile başladık. Ronaldo. Lewandowski istedi. Sombrero yapmaya çalıştık. Olmadı. Şimdi Martial. Döndü Rashford. Rashford Fred'e verdi. Fred De Jong girdi araya. Şimdi De Jong. De Jong. Messi kaçtı oradan. Lionel Messi. Messi içeri döndü. Ronaldo mükemmel bir gol. Cristiano Ronaldo mükemmel bir gol.
İşte Ronaldo. Böyle geldik. Messi içeriye döndü. Ronaldo sol ayağıyla köşeye. Üst köşeye. Mükemmel bir şut. Dakika yirmi iki. Durum bir bir. Şimdi Bruno Fernandes sola Rashford'a döndü. Rashford. Rashford kaptırmadı. Luke Shaw ortaya döndü. Van Dijk. Çok tehlikeli bir hareket yaptı Van Dijk. Çok tehlikeli. Şimdi Bruno Fernandes kullanacak. Rashford'u çağırdı yanına. Martial'mış. Ronaldo kornere çeldi. Tekrar Bruno Fernandes. Yine Martial. Yine Ronaldo. Martial geçti Ronaldo'yu. Ronaldo aldı. Ronaldo şimdi döndü. Sağdan gidiyor Ronaldo. Ronaldo deparını açıyor. Ronaldo koşusunu yapıyor hala. Ronaldo arkada Arnold var. Arnold'u gördük. O da De Jong. De Bruyne gelişine güzel vurur oradan ama rakibe çarpıyor top. Şimdi ön direğe doğru şöyle sert bir orta. Messi çok kötü, çok kötü. Ben Ronaldo'ya getirmeye çalışmıştım. Olmadı. Şimdi Luke Shaw. Rashford'u gördük. De Jong aldı. Ronaldo, o da Lewandowski. Lewandowski Messi'yi görmek istedik ama olmadı. Çok kötü bir pas verdik. Şimdi Rashford'la sol kanattan geliyorlar. Fernandes, Fabinho girdi araya. Şimdi Lewandowski. Levo aldı. Messi. Arnold'u gördük. Arnold ortayı açtık. Lewandowski. Güzel orta, güzel gol. Lindelöf. Artı üç verdi ilk yarının bitmesine.
Messi verdi. Lewandowski şimdi kontra atak. Ronaldo, Ronaldo, Lindelöf girdi. Ronaldo verdi. Lewandowski iki. Lewandowski kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor ve ilk yarı bitmeden üçün biri oluyor. Üçün birini aldınız. İlk yarı bitmeden üçün biri. Şimdi Martial. Ve ikinci yarıya geçiyoruz. Çok güzel bir maç. Şimdi Lewandowski ile başladık. Van Dijk, De Bruyne, Robertson, Ronaldo, Kevin De Bruyne, Lewandowski. Lewandowski geçti. Messi gördük. Messi mükemmel bir gol. Lionel Messi. Direkt sol ayağının dışıyla mükemmel bir gol. Lindelöf, Paul Pogba. Mata'ya verdi. Kevin De Bruyne aldı. Şimdi Ronaldo. Lewandowski gördük. Lewandowski. Bir çalım yapmayı düşündük, olmadı. Bruno Fernandes, Fred, Martial, Van Dijk araya giriyor ve faul yapıyor. Sarı kart mı? Sarı kart mı? Bruno Fernandes çok kötü bir orta açtı. Pogba'da kaldı top. Pogba. Ronaldo girdi araya. Şimdi Ronaldo ile çıkıyoruz kontrata. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo önü bomboş Ronaldo'nun. İçeri girdi. Lewandowski gördü. Lewandowski hat-trick yapıyor. Robert Lewandowski hat-trick yapıyor. İşte bu. Wan-Bissaka, Pogba, Mata verdi. Bruno Fernandes. Ters kanada döndü. Rashford, Arnold girdi araya. De Light'e döndü. De Ligt. Arnold'u gördü. Arnold. Messi verdi. Messi. Arnold tekrar gördü. Arnold bir çalım atmaya çalıştı ama olmadı. Rashford. Yine hakem avantaja saldı ama top taca gidince faulü verdi. Olmuyordu be hakem. Olmuyordu be kardeşim.
Lewandowski yorulmuş. Bruno Fernandes uzun gönderdi. Kevin De Bruyne aldı. Şimdi Messi. Messi, Pogba geliyor. Messi çekti. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo, Lewandowski gördü. Lewandowski tekrar Ronaldo. Ronaldo, Kevin De Bruyne kaçıyor dedi. Kevin De Bruyne doğru. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. De Gea sağdaki Van Dijk, Wan Bissaka'ya döndü. Wan Bissaka. Van kedisi diyoruz buna. Evet, Mata. Van Dijk girdi araya. Wan Bissaka aldı. Ortasını açtı. Rashford'a doğru çok tehlikeli olabilir. Hayır hayır hayır. Karambol olmasın orada, tamam. Messi. Ronaldo koşuyordu ama Lewandowski verdi. Levo. Ronaldo vurabilecek mi? Hayır. otuz beş metre gol. Gitti ellerimizin ucundan. Kayıp gitti. Pogba, Wan-Bissaka, Lindelöf, Wan-Bissaka, Bruno Fernandes, De Jong girdik araya. Şimdi De Jong Messi gördü. Messi çalımını attı. Messi gidiyor. Messi çekti. Şuradan bir şut denemesi olmadı. Arnold aldı, Messi'yi görmek istedi. Messi aldı. Messi. Messi içeride, Ronaldo'yu görmek istedi ama stopere çarpıyor ve korner. doksan artı ikinci dakikadayız. Son bu. Arnold açtı. Messi gitti. Olmadı. Rashford. Ve maç bitecek büyük ihtimalle ve maç bitiyor. beş bir kazanıyoruz. Çok güzel bir maçtı. Şöyle bakalım. Maçın adamı Lewandowski olmuş. İstatistiklere bakalım. Şuradan bırakıyorum ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın, yorum yapmayı unutmayın ve kanala şöyle abone olun, gömçürün. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.